Merhaba, sizlere anksiyete bozukluğundan yani kaygı bozukluğundan söz etmek isterim. Peki anksiyete nedir?
Aslında anksiyete hepimizin bildiği gibi, kimi zaman sizi kucaklayan bir dost, kimi zaman da can sıkıcı bir misafir olabilir.
Nedeni belli olmayan, ortada hiçbir tehlikeli durum olmamasına rağmen kişinin yaşadığı huzursuzluk ve tedirginlik hali kaygı yani anksiyete olarak adlandırılmaktadır. Yine anksiyete, korku benzeri, kişilerin iç sıkıntısı, kötü bir şey olacakmış hissi şeklinde tarif ettikleri bir durumdur. Hastalar bir anda sıkıntı geliyor, bunalıyorum, boğulacak gibi oluyorum ya da bir telefon çalsa bir yakınımın başına kötü bir şey geldiğinden endişe duyuyorum gibi bu durumu tarif edebilirler.
Videoyu izlemeye devam ederken aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuza devam edelim.
Aslında anksiyete bizi tehlikelere karşı tetikte tutar. Sınavda ya da işimizde dikkatimizi artırarak en iyi performansı göstermemize yardımcı olabilir. Ancak anksiyete çok fazla ve kontrol edilemezse bu tedirginlik hali bizi rahatsız etmeye, günlük işlerimizi ve başkalarıyla olan ilişkilerimizi olumsuz yönde etkilemeye başlayacaktır.
Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Kaygı bozukluğu dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca insanı etkiliyor. Yani bu sıkıntıyı paylaşan birçok insan var.
Anksiyete belirtilerine bakacak olursak, sıcak ateş basması, vücutta uyuşma, karıncalanma, titreme, gevşeyememe, kötü bir şey olacak korkusu, baş dönmesi, sersemlik, kalp çarpıntısı, dehşete kapılma, dengeyi kaybetme korkusu, sinirlilik, boğuluyormuş gibi olma, ellerde titreme, kontrolünü kaybetme korkusu, nefes almakta güçlük çekme, ölüm korkusu, midede rahatsızlık, hazımsızlık hissi, baygınlık, yüz kızarması, terleme gibi belirtilerdir.
Nefes almak, egzersiz yapmak ve hatta sevdiğiniz biriyle zaman geçirmek gibi basit ama etkili yöntemlerle kaygıyı hafifletebiliriz. Yavaş adımlarla ilerleyin ve kendinize nazik olun. Her zaman destek alabileceğiniz birileri var ve her zaman daha iyiye doğru ilerleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve her şeyin daha iyi olacağını unutmayın.
Sizde de bu belirtiler var ve yaşantınızı etkiliyorsa mutlaka bir uzmandan destek almalısınız.